Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu TV'den hepinize selamlar. Bugün ets 2 1.39 ProMods'tayız. Altımızda Scania S500'ümüz var. Yaklaşık olarak 600.000 kilometreye vardık mı lan? 552, 559 bin küsür kilometredeyiz arkadaşlar. 560 bin kilometreye bugün dayarız bence bunu. Aracımızın içerisi normal standart bir araç arkadaşlar. Lojistiğimizin sıkça kullanılan bir aracı bu da. Dışarıdan baktığımızda sade, sakin, serbest bir aracımız var arkadaşlar. Bugün hafriyat taşıyacağız. Buna çok takılanlar var. Çakıl taşıyacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz taşları. Bunları alacağız, götüreceğiz abi. Yavaştan aracımıza binelim. Yolculuğumuza da devam edelim. Bugün yine bizimle beraber Wind olacak arkadaşlar. Wind bize eşlik edecek. Önümüzü Wind açacak. Biz de hafriyatı yola çıkaracağız. Şu hafriyatları da kenarlardan toplasalar aslında güzel olur. Baksanıza her yerde hafriyat var. Burası biraz daha rahatlamış olur gibi. Wind yavaştan ben öne çıkıyorum aslan parçası. Sen de yola çık.
Tıkandı az da az bekle.
Tamam. Ben şurada şöyle bekleyeyim.
O onu bekliyor. O onu bekliyor.
Tamam. Önde bir lobet var. Hafriyat kamyonuyla da yola çıkacağız arkadaşlar. Bayağıdır hafriyat çıkartmıyorduk buradan. Bugün de bir hafriyat çıkaralım istedik. Şimdi arkadaşlar ben yavaştan şu arkadaşımızın arkasına yapışacağım. Herhangi bir şekilde aksaklık, sıkıntı olmasın istiyorum. Çünkü Wind'i gerçekten önümde gitmesi gerekiyor. Wind'in arkada olmaz. Ön taraf hala kalabalık. Eğer şuradan şu sıkıntıdan bir kurtulabilirsek gerisi kolay olacak gibi. Bak gene geldi bak. Bak gene geldi bak. İbiş. Heh.
Yani bugün eskortun olacağım yani. Araba olarak.
Bekle.
Herkes yol verdi burada.
Şu adamın geçmesini bekle. Bak benim içinde yanıp yanıp sönen bir dallama var ya. Değiyor. Yürü yürü. Siyahlı yürü.
Herkes yol veriyor burada ya. Varsa gidelim.
Gözleri çekik ya, önünü görmüyordur kavat.
O zaman kimse gelmesin.
Bekle şu turunculuğu da var da gitsin de dallama. Şu turunculuğun arkasından çık.
Şaka bak be. Ben bunu dayanamam ki buna.
Çık. Çık yola. Takma ha.
Bak herhalde ya. Geçecek. Çok lagı var bunun.
Evet. Ne?
Çok laglı. Ha döndü tamam. Ben bunu beklemiyorum, gidiyorum ya.
Git git yürü yürü. O bizden değil zaten ya. İçimden geçtiği için dedim ben. Araya patates olacaktı.
Ay Çinli hala önünde ya. Olmuyor böyle. Adamın 500 demesi var.
Abi ya nasıl yolculuk yapacağız ki öyle mesele olan adamlarla ya.
Sende sıkıntı olmaz da ben oluyor işte.
Bayağıdır bayağıdır hafriyat taşımıyorduk arkadaşlar. Çıkartmıyorduk. Bugün güzel bir gün olacak gibi. Bu arada aracımız 500 beygir arkadaşlar. Ondan dolayı yolda birazcık zorlanıyor. Kanıyor. İnşallah karşımızdan da biri gelmez.
Bu.
Çünkü bugün serverda fazlasıyla andaval olduğu yönünde bilgiler alıyorum arkadaşlar. Çok ciddi anlamda davarların, sığırların olduğuna yönelik bir bilgi aldım. Neden böyle bir bilgi aldın diyecek olursan sordum. Ve abi dediler dikkat et çünkü insanlar insanlıktan çıkmışlar. Çıkan çıktığı gün bitmiştir.
Tabii ezi. Bu
Buradan öte bayağı sıkıntı yaşayacağız gibi. Bakalım yol veriyorlar hala. Ama hala yol vermeye devam edersiniz bu iş patates olur, ben size söyleyeyim ha.
Götürme beni, götürme beni. Tamam.
Şu öndeki sığırın artık gitme. Lan beyinsiz. Kardeş Allah'ın yarattığı o güzel beyni bir kullan be. He, olur mu? Ya sen neyi zorluyorsun? Neyi zorluyorsun? Salak herif neyi zorluyorsun? Mal herif.
Agacım ben dönmek için geniş almam lazım. Benim yapacak bir şeyim yok.
Hayır, daha neyi zorluyorsun beyinsiz? Ya abi insanlar neden akıllarını kullanmıyorlar? Geri zekalı gibi hareket ediyorlar ya. Al Osman abi ezdi, iyi mi oldu?
Ya olmayan şeyi nasıl kullanacak?
Ya gerçekten beyin çok farklı bir şey ya.
Bak ayak izi vermiyor ama.
Kullanmak gerçekten yetenek isteyen bir şey ha. Böyle yeteneksiz insanları gördükçe bir hoş oluyorum ya. Aa, 40 yılın başı bir para kazanalım dedik lan.
Ben durdum burada ya.
Bir iş yapalım dedik lan. Gözünüze dizinize dursun naletler sizi ya.
Döndü mü la? Döndü.
Hay Kirkenes'ten de 60 tonluk tren çıkartmak da ne bileyim yani. Buraya ne olmuş böyle?
Ya ben bunun dosyasının lagına. %30 hasarım oldu ya. Olmuyor böyle.
<laughs> Arkadaşlar ağır ağır çıkıyoruz.
Şuna bak.
Önceden Kirkenes madene bu şekilde girerdik arkadaşlar.
Oo.
Yavaş yavaş ağır ağır böyle hafif hafif girerdik. Şu an karşımızda bir trafik var abi. Kafaları yak.
Bilgisayar patlamasa bari. Yani dua edelim.
Ne?
Bilgisayar patlamazsa iyi. İnşallah dayanacak bilgisayar.
Patlamaz ya.
Ya.
Öndeki neden gitmiyor mesela? Ha?
Şey.
Neden gitmiyorsun? Sevgili gerizekalıcığım.
Bak gerizekalı deyince gidiyor bak. Gitmeye çalışıyor.
Oha! Adam 5 FPS 5 FPS gidiyor lan.
<laughs> Ben demedim mi?
Oy. İsmet sen de 5 FPS 5 FPS gidiyorsun lan.
Kalabalık görmüyor musun? Yani olacak bu.
Hı?
Yani bir Discord açık arkada. Hop hop. İkinci oldu ha.
<laughs> Ne oldu lan? Ben vurmadım oğlum sana şu anda.
Ya aynen başkası vurdu bana.
Yok lan. Video kayıt tekrardan bak oğlum.
Ben düz tabelaya mı çarptım ya? Öyle mi diyorsun?
He. Kendi kendine böyle bir şekil şükür oldun.
Evet. Şu adam sollayacağım çalışacak beni de sen arkaya yapış. İyice.
Yapıştım. Tam anlamıyla yapıştım.
Abi ben adam dosyaya çıktım. <laughs> Adam gitti.
Ben dokunmadım. Ben tokalatmadım. Bak arkadaşları görüyorsunuz. Ben vurmuyorum. Kendi kendine bir şeyler oluyor.
Adam gitti lan öndeki.
İlerliyor muyuz?
He, ilerliyoruz gel gel.
Oğlum ışınlanıyorsun lan. Işınlanmayı buldun. İsmet korkutuyorsun beni oğlum. Allah. İsmet bak şimdi bu sefer ölecek. İsmet gittin mi?
Yo 350 mesim var ne güzel işte. <laughs> Niye böyle oldu ki?
<laughs>
İnternet bu kadar kötü olmaması lazım. Belki bir şey güncelleniyor.
Şu an çok kalabalık. Çok aşırı kalabalık.
Senin MS kaç?
Benim MS'im yok. Abi şu Kirkenes'in girişinden çıkarsak gerisi kolay olacak gibi de. Hayır şu salak hala yol veriyor.
Evet.
Aa bende mi MS var acaba lan? Herkes bende ışınlanarak gidiyor.
Serverda laglı abi.
Ha?
Herkes de öyle. Serverda bir şey var şu an. Çöktü.
Olabilir.
Öyle yazıyorlar chatte. Düzeldi azıcık.
Ya git artık. Git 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 git.
Adam döndü lan. Adama ne oldu?
Ha kalkamadı herhalde geri zekalı.
Oha.
F7 attı. Ne oluyor oğlum lan? Aka aka gidiyor.
Ya sunucu çökmüş.
Evet arkadaşlar 40 yılın başı girelim madenden bir malzeme alalım dedik, server çöktü. Gördüğünüz ProMods çöktü arkadaşlar. Yok yani arabaların akışlara bak bak akışa bak. Allah Allah gidişlere bak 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 bak.
Diyor bir de beni suçluyor ya, ayıp.
Bak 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 gidişe bak. Vıy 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 vıy. Ne güzel gidiyorlar lan. <laughs> Kaymak gibi gidiyorlar ya.
Oha oha. 4021 MS yazıyor.
Sende mi?
Ha, sen baksana bir tab yapsana bir.
Gazozcu TV. Whitbey diyor.
94 MS yazıyor.
Lokal diyor. Oha! 350 MS'im var lan. 1093 MS'im var arkadaşlar şu anda.
Azıcık düzeldi gibi de önceki ışınlanıyor ya. Yok öyle değil ya.
Oha!
Gel gel abi gel. Işınlana ışınlana gel.
Ana! 1093 MS'le yolculuk yapıyoruz arkadaşlar. Mükemmel ya.
Sunucu GG ya. Yok böyle bir.
Server bildiğin GG patates. Gitsene.
Ideal'ler girdik olmuyor.
Harbiden var ya birazcık para kazanayım dedim. Hazır Rebel'in arabasını da parçaladıktan sonra bayağı bir masraf açılacak bize. Bayağı bir para lazım olacak.
Yok abi kalmazsın be ya. Adam.
Ne?
Önüme girdi. Tamam düzeldi. Herkes de var sorun öyle yazıyor chatte.
Abi var bir problem var belli ya. İsmet bir geri geliyorsun bir ileri gidiyorsun oğlum.
<laughs> Nefes yıktırım düzeldi. <laughs>
Korkutuyorsun beni.
Keşke benimle alakalı olsa bu sorun.
Çok güzel lan, bayağı geldik ha. Şimdi kim gidecek? Nevrez mi gidecek? Yok.
1050 Ti.
Öndekiler gidecek. Ya Kirkenes'in en sıkıntılı yeri de burası ha. Bak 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 salağa bak.
Sen takılma da.
İsmet.
MS benim tek alakalı olsa internet değiştirirdim de. Benimle alakalı değil.
Yok yok internet bende de MS var ha. 1900 oha. Abi zor şartlarda yolculuk yapıyoruz görüyorsunuz. Yani Texas halt yemiş ya. Texas bildiğin halt yemiş abi. Yani bu Texaslı tırcılar var ya. Belgesel belgesel çekiyorlar. Oğlum Discovery Channel gel de bizi çek lan, gel de bizi çek.
Texas güvenli değil.
Şu yaşadığımız şeyleri çek gel de.
2021 yılında da böyle olmaz be.
Vallahi ya. Dünyanın en yavaş internet kullanan 5.
Dedik modern çağdayız.
ülkesiymişiz. İlk 5'teyiz oğlum, mükemmel.
Bir de Vodafone var bende onun için.
Ya nereye geliyor nereye? Mal beyni nereye geliyor?
Solumaya mı çalışıyor? Ben ileride sağ çekeyim de seni izleyeceğim.
Güzelce abi yola çıktık ya. Kalkmaz diye çekin.
Ah, 10 FPS yazıyor.
Sakın durma. Sakın durma.
10 FPS yazıyor. Öndeki doğdu, ben ne yapayım?
Yok oğlum, duran muran yok ya. Sür lan sür. Kalkmıyor sür. Kaldıramıyor. Aa, yatıyorsun lan, yan yatıyorsun lan. Sürsene, nereye gidiyor? İsmet? Alo.
Bir 10 saniye internet gitti geldi. Onda da yani. Yatmak güzel bir sağlık yani.
He. Takla atıyordun la. Nasıl tır lan o? Bir ara ben de senin gibi yapıyordum tırlarımı.
Rengarenk koyuyordu.
He. Sonra linç yedik.
Yapıyordu mosmor. Şirket rengi bile oldu.
Ağır ağır arkadaşlar. Sen nasıl bir geliştir lan o? Bu nasıl bir geliştir aslanım, kendine gel.
Nasıl gelmek? Ben nasıl adam olmak?
Bu ne kadar iğrenç bir tır dizilimi.
Vallahi hayatımda ilk kez sigara özendim, o da bu.
Allah Allah. Yürü lan.
Adama mı gireyim abi, ayıp ya.
Abi durmayın abi. Araç yüklü, ağır yük var araçta ya. Çakıl yükü var.
Yoldayız abi, sıkıntı olmaz ya.
Hayır, yol bomboş. Önümüz niye boş gidilmiyor?
Önceki adama soracağım.
Çok garip değil mi ya? Abi inanılmaz enteresan bir hale ya.
Beyin yoksa bu neyi bekliyor? Önünde adam varmış tamam.
Navigasyonda adam görünmüyor.
İşi var önümüzde ya. Bizden başka.
Ya bizden Nevres'in dışında bir tane adam yok mu önde?
Var, evet var. Onu bekliyor burada. Ha tamam.
Niye bu kadar yavaş gidiyoruz?
Sollayalım mı şunu diyeceğim de. Adam iki dörtlü abi. Çekemiyor. Yoksa çekemiyor adam.
Abi sade bu bekliyoruz ya. Aa.
Bütün yol boyunca bununla gideceksek.
Abi ben sinirleniyorum ya. Abi full bu adamı mı bekleyeceğiz biz ya?
Abi bence bastıp gidelim soldan. Ne diyorsun?
Ya bilemiyorum ki. Ban yer miyiz, yemez miyiz?
Abi sen kaçtasın ya, sebebimiz var, adam gitmiyor. Sebep yani. Yese kaç gün yiyeceğiz? En fazla bir hafta.
Ya bir hafta iki hafta. Sonuçta hani haksız ban olur. Haksız haklı ban olmaz. Çünkü 25 tane tır yok şu anda bu yolda ama. Sonuç olarak gel de bunu adminlere anlat, anladın mı?
Evet, yük adminde tabii olmayınca.
Anlatamazsın yani. Hayır. Ya itirazda bulunuyorsun. İtiraz sonucu ban kalktıktan bir hafta sonra geliyor. Bir hafta ban yiyor.
Tam ETS problem. Ah ne birazcık da yolu kurtarıldı da. Adam geçemez yanından.
Bu ne yapmış? Boruyu devirmiş. Boru sana girmiş çalışıyor. Boru sana girmiş, boru sana.
Hala mı adam bekliyor biz? Ha, o da bekliyormuş.
Şu saatten sonra yokuş aşağı basarsın değil mi yiğidim?
Önümüz bomboş. Bu adamcık azıcık bassa geçeceğiz de. Yani ben hayatımda çift dorsayla gelmedim buraya.
Yazsana şu öndekine yol ver de geçek artık kurban olurum diye ya. Ya koskocaman server'ı taktı arkasına götürüyor ya.
Abi İngilizce mi?
Resmen terbiye etti bizi herif ya.
Günü diyor ki atla sağdan.
Hı?
Atlayacağız sağdan ya abi, en iyisi. Boş.
Öyle olacak gibi ya. Atlayıp direktmen pat kütüğünesim var ya. Bugün o kadar kanser bir gün ki server çöktü.
Salak Çinlilere denk geldik.
297.
Şimdi bir tane çift dorseli bir denk geldik ki adam saatte 5 kilometre hızla ilerliyor.
Türkmüş abi.
6. kilometreye çıkmıyor. Delireceğim. Oruç kafama vuruyor, delireceğim. Yapmayın böyle şeyler, deliriyorum. Şuraya var ya, kontağı kapatıp şuraya isyan diye bağırasım var. Adam bildiğin aptal etti bizi ya. Aha yüksek, aha kilitledim lan sana. Abi 5 metre 5 metre gidiyoruz ya. Vallahi ya. Hayır gitmiyorsa sal yükünü gönder ya.
Ya, araba yokuşta nasıl gitmiyor Allah aşkına?
Yokuş aşağı araba gitmez mi ya? Tekerlekli var lan bunun.
Yani kara değil yani. Oha. Yavaş.
Sorun yok, sorun yok.
Yok yok aynen. %50 atarım oldu. Motor arızası veriyor.
Hı?
Çökçürttün beni ya. Ödeyeceğim bunu ha. Bu olmaz böyle.
Tamam öderiz. Ya hala mı bu salağı bekliyoruz biz ya? Bu kesin retarderi kaldırdı. Retarderle gidiyor. Araba basmıyor, anladın mı? Başka bir açıklaması olamaz yani. Yokuş aşağı gitmeyen bir arabanın başka bir açıklaması olamaz. Harbiden insanı her şeyden soğutuyorlar ya. Arkadaşlar görüyorsunuz bak. Discord sunucumuza gelmiş olsanız mesela, tamam mı? Sizlerle beraber bir yolculuğa çıkmış olsak, önümüzde 5, arkamızda 5 araçla 11 konvoyluk 11 araçlık bir konvoyla yardırırız, anladın mı? Şu Kirkenes'ten akarak ineriz.
Yani.
Kimseyi araya almadan yapıştırır gideriz mesela. Gelin abi, çekinmeden gelin ya. Instagram'dan bizleri takip etmeyi unutmayın. Ya şu an şu yolculuk beni o kadar yordu ki bak. Yaklaşık olarak bir hafta, 1,5 haftadır mod videoları çekiyoruz arkadaşlar. Mod tanıtımları yapıyoruz. Araç kullanımları yapıyoruz vesaire. Eğlenceli içerikler üretiyoruz. Bu kadar yorulmadım abi ben o bir haftada ya. Şu yolculuk beni yorduğu kadar o zaman yorulmadım ben ya. Şuna bakar mısın ya?
Yapacağım şunu, içimde kaldı ya. Basacağım şuna. Buna bir göçüreceğim, uçtum havaya.
Vallahi nelerle kimlerle ne oynuyoruz ya Allah.
Eee. Yedim seni. Efe.
Şuna bak ya, kimlerle ne oynuyoruz arkadaşlar ya.
Oh be. Ay rahatladım be.
Vurdun mu lan?
Of. Arkada olsa havaya kalktı. Mis.
<laughs> Arka doğru havaya kalktı diye. <laughs>
Efe. Pişman ettin oğlum beni.
Vallahi ya delireceğim ya. Vallahi delireceğim ya.
Anlasam banlasam beni bu herifler ya. Alıyor beni. Abi Allah'a emanet ben solluyorum bunu ya. Dayanamayacağım ben buna. Efe.
Ben de sollamak istiyorum.
Abi ben solladım. Ben rahatladım abi. Çok güzel bir yer.
Çok güzel bir.
Denemen lazım. Önüm bomboş. Kimse yok. Üstüme üstüme geliyor. Adama bak. Köprü de bomboş. Mis.
Nevrez ban yiyecek.
Bu kadar araba. Tövbe tövbe. Aa, üstüme geliyor araba ya.
Nevrez sollayamadı ya.
Sen solladın mı?
Yok oğlum ya. Nevrez vallahi sen de beni terbiye ettin aslanım ya.
Ben sağda bekliyorum abi sizi. Çok arkada kaldınız siz. Abi araba gelmiyor şu an. Değil mi? Araba geliyor. Nevre solladı sonunda.
Oh be durdu be.
Ha, sağa çekti sonunda ya.
Oh be ya.
Oh be. Vallahi yeter ya.
Deli etti ya. Geç gazozcu yazmış. <chuckles> Abi soldan mı gidelim yoldan mı geçelim?
Yoldan git. Arkadaşlar yolculuğun da sonuna yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Bunun vermiş olduğu mutluluk ve haz inanılmaz derecede bir yaz. Muhteşem olacak sizin baharımız, sizin yazınız tap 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 lap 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 lap. Yalnız var ya, ben size düz gidin dedim ama ilerisi çok karışık görünüyor ya.
Dur bir oynamaz gibi.
Şu aradan mı kaçsaydık?
Ayıp ayıp. Ben gittim artık ama.
<laughs> Neyse arkadaşlar pislik yapmayacağım. Yoldan gideyim. Arkadaşlar oradan iteledik. Biz de arkalarından gitmezsek namussuzluk olur. Namussuzluk da yapmanın anlamı yok.
Ya dümdüz dur abi. Önüm boş boş. Ben bekliyorum burada. Sen ne bekliyorsun? Ben o ufacık yerden geçebileceğim mi?
Evet.
Sen bas sen bas enayim.
Neyin kavgasını ediyorlar? Yürü.
Allah Allah.
İsmet yürü, sağdan yürü. Yürü, toprak yola çık hafiften. Arkaya bak, konvoy yapmışlar bak. Rengarenk göt kuşağı gibi.
Ben bu kadar içeri geldim de ben dönemem bu direkten ha.
Geniş al, geniş al.
Çiki çiki baba da geliyor ya olmaz.
Çık çık baba da geliyor yani.
Adam beni de götürdü. Hop hop.
Beni bırak beni. Beni unuttun. Sana bir şey değil mi? Şu arabaların hepsi gidip Kirkenes'i tilt etmezse ben hiçbir şey bilmiyorum ha.
Niye?
Yazın bunu. Bunu yazın kenara.
Geçiyorum ben ya.
Yürü.
Hop nereye geliyorsun? Hop.
Bu adamlar Kirkenes'i var ya, alt üst etmeye gitmiyorlarsa ben bir şey bilmiyorum. Ya İsmet ez geç şunları ya. Tırsın oğlum sen ya.
Aha illa ben gelip bir de alacaklar. Beni gel yapma adamı. Araba kaçıyor şuna bak.
Yürü ya.
Be ya of be ya.
Yürü oğlum, galiye almayın şu adamları ya. Tırsın sen ya. Onlar senden korksun oğlum. Çık çık baba. Ayakım iyi ama. Ele dişi kuzi. Az şarkı yapmışlar lan. Sinyali ver abi. Sağlam sağlam da dön. Arkadaşlar bu arada bu kamera açısını beğendiniz mi?
Be.
Bunu yorumlarda bir yazsana.
Çok güzel güzel.
Şu an kamera açısı hoşunuza gitti mi? Hoşlaştınız mı? Direkt eve sürüyoruz arkadaşlar. Evde de videoyu bırakacağız. Buradan sonra ben yatarım. Madene de kim götürüyorsa götürsün abi. Ben şu saatten sonra yoğum. Ben şu saatten sonra yoğum arkadaşlar.
Ben aslında yoğum.
Ben araba tek farla geliyorlar. Ben arabanın kontağını kapatır evime geçer yatarım arkadaşlar. Dorseyi de kim alıyorsa alsın, kim götürürse götürsün sevkiyat noktasına vardırın.
Bugün misafirin olacağız.
Ne?
Misafirin olacağım bugün. Benim ev uzak.
Gel gel bizim evde kal gel.
Geldim geldim.
Gel babam bizde kal. Osturmak yok ama yani.
Aa nasip kısmet o.
Evet şöyle bizim evimize doğru da bir dönelim. Lan yeşil dorseli çık lan. Evet gene Ege denilen şerefsiz bizim evin burayı otoparka çevirmiş. Değnekçilik yapıyor herhalde gene. Hiç arabayı park etmeyle mark etmeyle uğraşmayacağım arkadaşlar. Şuraya laps diye tırı girdireceğim. Laps diye frene koyup el freni indireceğim abi. Evet. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoda ve yayında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bu ve benzeri videoların daha sık gelmesini istiyorsanız videoya like atıp yorum yazarak bunları bize gösterebilirsiniz. Umarım bu videoya da 500 like görürüz arkadaşlar. Hiç zannetmiyorum görebileceğimizi. Yatıyorsunuz çünkü. Öyle işte, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Hoşçakalın.
Allah'a emanet chat. Bay bay.